Merhaba, ben Zeynep Kaya. Respectfully röportajlarının yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün konuğum Profesör Doktor Adnan Aslan. Adnan Hoca, Respect Graduate School'un akademik dekanı, yani İslami Araştırmalar Yüksek Lisans Bölümünün başkanı. Adnan Hoca gerçek bir muallim ama herhangi bir mezun yetiştirmek istemiyor o. Talebelerinin İslam medeniyetinin dirilişinde küçük de olsa bir pay sahibi olacak aydınlar olarak yetişmesini istiyor. İslam'ın evrensel mesajının yine evrensel bir dille, yani felsefenin diliyle anlatılması da onun hayatına gaye edindiği hedeflerden. Hedef yüce olunca sohbet de yüksek perdeden devam etti. Tam bilginin hikmete dönüştüğü yere yakışan bir sohbetti. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz? Respect'teki vazifeniz nedir?
İsmim Adnan Aslan. Respect'teki vazifem dekanlıktır.
Doğduğunuz şehrin size kattığı en baskın özellik nedir?
En baskın özellik herhalde gayret diyebilirim.
Sizi en iyi anlatan 3 kelime nedir?
Beni en iyi anlatan üç kelime: şefkat, eleştirel düşünce, merhamet diyelim.
Son dönemde okuduğunuz ve sizi etkileyen bir kitap oldu mu veya bir film?
Film de var, kitap. Kitaptan bahsedeyim. Kitap senin de bildiğin bir kitaptır. René Guénon'un Reigns of Quantity and Signs of the Times. Yani niceliğin egemenliği ve zamanın işaretleri. En son okuduğum kitap bu ve etkilendiğim bir kitaptır.
Respect'le tanıştığınız günü hatırlıyor musunuz?
Züleyha Hoca, Züleyha Çolak Hoca bana Respect'te ders vermemi teklif etmişti yıllar önce. Zannederim 2018 olabilir veya 2017'de olabilir. O zaman işte ilk defa Respect'te online ders verdim. O tanışmamız öyle, ilk tanışmamız.
Respect ekibine katıldıktan sonra hayatınızda neler değişti?
İstikrar. Daha önceki hayatımda istikrar yoktu. İşte her iş yapıyorduk. Part-time hocalık yapıyordum. Başka işler de yaptım. Ama Respect'le birlikte tabii hayatım bir istikrara İstikrara kavuştu. Ama daha önemli olan tabii ben kendi sahamda, yani kendi mesleğimde devam ettim. Bu çok önemli. Buraya gelen birçok arkadaş maalesef bu imkanı bulamadılar. Bu olağanüstü bir Cenab-ı Hakk'ın bir lütfu tabii. Kendi mesleğimde devam ettim. Bu önemli. Bir de tabii Bethlehem, Pensilvanya'da olması ve Hoca Efendi'ye yakın olması, bu da çok önemli bir hadisedir. Hoca Efendi sağ iken Allah'a şükür sık sık ziyaretine giderdik. O da inanılmaz bir yine Cenab-ı Hakk'ın bir lütfu ve keremidir.
Respect'i hiç tanımayan birine tek cümleyle nasıl tanıtırsınız?
Ne derdim? Kendini mutlu hissedebileceğin çevre.
Çay insanı mısınız yoksa kahve insanı mı?
Her ikisi de. <laughs> Siz bilirsiniz ya. Kahveyi çok severim ama çayı da içerim yani.
Okumak için sabahın zihin açıklığını mı, gecenin yalnızlığını mı tercih edersiniz?
İkisi de oluyor. Yani sabahları da okuduğum oluyor, akşam da. Ama daha çok ofiste okuyorum, okuyacağım şeyleri. Yani öğleden sonra daha disiplinli okuyabiliyorum.
Respect binasında benim köşem diyebileceğiniz bir yer var mı?
Ofisimi seviyorum. Mescidimiz çok güzel. Bu iki yer hakikaten güzel yani.
Respect'te şu anda yaptığınız işin 3 boyutunu birkaç cümleyle anlatır mısınız bize?
Şu anki yaptığım iş tabii ki öğretim, ders verme. Ders vermeyi çok seviyorum. Öğrencilerimi seviyorum Allah için. Onunla birlikte Respect'i ilerletmek için düşünceler, işte neler yapılabilir, öğrenci yetiştirme ve Respect'in ne diyelim mahiyetini özellikle Hoca Efendi'nin düşüncesi istikametinde geliştirmek. Bunlar önemli benim için.
Peki Respect bünyesine yeni katılacak bir adaya başarılı olabilmesi için hangi 3 tavsiyeyi verirdiniz?
Samimiyet, diğergamlık ve gayret.
Akreditasyon süreci Respect için neden kritik bir öneme sahip, açıklar mısınız?
Evet, akreditasyona şöyle diyelim, seviye, yani akademik seviyenin hariçteki uzmanlar tarafından tescil edilmesi. Tescil edilmesi. Bu çok önemli. İnsanın dışarıdan bir kontrol edeni, değerlendireni olmadığı zaman çok rahat çalışabiliyor, geride kalabiliyor. Akademik standartları korumak çok zor. Çok zor akademik standartlarını ve birçok enstitü burada başarısız oluyor. Bunun için dışarıdan bir kurumun akademik standartları kontrol etmesi gerekiyor. İşte buna akreditasyon diyoruz. Dışarıdan bir kurumun akademik standartları. Akademik standartlar deyince eğitim, öğretim ve müessese olarak nasıl çalışıyoruz? İşte finans durumumuz nedir? Ha, bizim için önemi nedir? Bizim için önemi bir defa birinci lig çıkmış olacağız. Eğer futbol şeyiyle söylemek gerekirse birinci lige çıkmış olacağız. Bu çok önemli. Orada başka türlü top oynanır. Başka türlü ne diyelim? Bizim imajımız için önemli. Öğrenci şeylerimiz, dışarıdan öğrenci kabul etmemiz. Bu da çok mühim. Dışarıdan öğrenci kabul edebileceğiz. Vize alabilmesi için dokümanlar verebileceğiz. Bu da çok önemli. Standartı devam ettirebileceğiz. Bu da çok önemli. Genelde standartları devam ettirmekte başarısız oluyor birçok müessese. Bunlar önemli şeyler.
Akreditasyon gerçekleşti diyelim. Bugün Respect yapamadığı neyi yapabilir hale gelecek?
Kısaca söylemek gerekirse işte bizim öğrencilerimiz mesela hükümetten burs alacak. Bu çok önemli. Biz hariçten, yani yurt dışından, dünyanın her yerinden öğrenci alabileceğiz. Bu da çok önemli. Öğrenci kalitemiz artacak. Yani akreditasyonu tescil edilmiş bir kurumun öğrenci kalitesiyle olmayan bir kurumun öğrenci kalitesi aynı olmaz. Bu da çok mühim. Bununla birlikte daha önce söylediğim akademik standardı muhafaza etme, koruma, onu bir üst seviyeye çıkarma. Bunlar mühim şeyler.
Respect çatısı altında gerçekleştirmeyi hayal ettiğiniz bir proje var mı?
Hayal ettiğim proje öğrenci yetiştirme projesi. Siz de onun <laughs> bir parçasısınız. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu sadece Respect'in değil, hizmetin belki iddialı olur ama Müslümanların geleceği için çok mühim. Çünkü akademik dünyada, üniversitelerde Müslümanların temsili fevkalade zayıf, çok zayıf. Onunla birlikte çok ciddi entelektüel ihtiyacı var. Orada da zayıfız. İşte en önemli proje budur yani.
Entelektüel yetiştirme.
10 yıl sonra Respect'i nerede görmeyi hayal ediyorsunuz?
Evet. 10 yıl sonra çok zor tabii. Yani hayal konuşunuz. Çünkü tarih rasyonel ilerlemiyor. İnsan rasyonel olmak zorunda. Başka da çaresi yok. O yüzden 10 yıl sonrasını boş ver, 3 yıl sonrasını bile tahmin etmek zor. Ama hayaliniz ne derseniz, yani bu hayalin birinci noktası Respect'in yani Amerika'da takdir edilen, beğenilen bir yeri olan köklü bir üniversite olması. Üniversite deyince işte sadece İslam ilimler değil, bunun yanında felsefesidir, tarihidir, sosyal bilimlerdir, sosyolojidir, psikolojidir, bütün bunların olması. Bununla birlikte işte Hoca Efendi'nin ideali, değil mi? Jean Paul, ikinci Jean Paul'a söylediği şey, İbrahimi Dinler Üniversitesi. Bu tabii en nihai hedefimiz de bu olur. Bununla birlikte iyi öğrenci yetiştirme. Yani hayalinde ne var dersen mesela 10 yıl sonra üniversitede hocalık yapan Respect mezunu 10 tane öğrenci görmek.
Hoca Efendi ile Respect veya akademik çalışma konusunda hiç konuşma imkanınız oldu mu? Onun Respect'e yüklediği mana veya Respect'ten beklediği bir proje veya size verdiği bir prensip varsa aktarır mısınız bize?
Evet. Şimdi Hoca Efendi'nin indinde öyle diyelim, Respect'in çok mümtaz bir yeri vardı. Süleyman Hoca'yı buraya prezident olarak seçtiğinde falan da o ihtimamı göstermiş durumda. Bunu nereden görüyoruz? Bir iş adamı geliyor, hocam diyor, işte ben diyor yardım etmek istiyorum. Eğer sizin bir projeniz var da para ihtiyacı varsa Hoca Efendi diyor Respect'e gidin, bakın, konuşun, eğer aklınıza yatarsa diyor orayı tavsiye ederim diyor. Tabii Hoca Efendi ile böyle oturup mesele konuşulmaz tabii. Biz de öyle bir mesele konuşmadık. O genelde açar. Ziyaretlerimizin birinde Süleyman Hoca da vardı. Hoca Efendi şöyle bir şey söyledi. Dedi ki yani liselerde başarılı olduk ama üniversitede başarılı olamadık dedi. Bu çok önemli bir tespitti. Aslında bu bize sizin başarılı olmanızı bekliyorum demekti yani. Böyle bir hatıramız var.